Arkadaşlar olay bu. Biraz burayı kaldırdık ama bakalım yapabilecek miyiz? Bizi izlemeye devam edin. Ay! Bak şimdi. Bak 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 bak. Göçükçü bu, göçükçü. Aslan gibi pençesi var. Cüneyt Arkın'ın torunları bunlar. Hiçe sayan taş kalplinin birisi, le katan hilebazın birisi. Tekisin. Reklamlardan sonra bizi bekleyin anacıklarım. Çaresizlik içindeyim inan. Dünyama ışık tutan olmadı. Ah ulan göçükçü ah. Tamam. Şurayı sil az daha. Evet arkadaşlar. Kediler bazen elektrik trafosuna giriyor. Bazen de 5. 6. kattan aşağı arabanın üstüne düşüyor. Kedidir, ne yapsa yeridir. Barış'cığım, zaten videoda görünüyor. Uğur Mumcu'dan geldi bu. Merhum Suat Keskin abimin hanımı Aliye yengemin kedisi 6. kattan düşüyor ve tavanı bu hale getiriyor. Cam da parçalanmış. Biz bunu bitirdik, bu hale getirdik Barış'cığım.
Doğrudur.
Tekrar sen hoş geldin, şeref verdin. Bado Başkan da Mercedes servisinden geliyor. Bado Başkan da göster.
Göster Batuhan kardeşimize.
Batuhan candır, gerisi yalandır. Benim eski ritimcim beni bıraktı şimdi. Arkadaşlar Göçükçü Oktay Usta'dan ayrılmayın. Selam, sevgi, saygılar, kazasız bir gün diliyorum.
Merhaba arkadaşlar. Güneşli bir İstanbul gününden hepinize selam sevgiler olsun. Aracımızın üstüne kedi düşmüş, camı ve tavanı parçalamış. Önceki halinde zaten ben size bildireceğim. Camımızı da Barış Usta sağ olsun Tekirdağ'dan geldi. Bizi kırmadılar. Barış'cığım hoş geldin, ayaklarına sağlık.
Hoş bulduk abi.
Tabii biz biliyorsun Oktay abim bir marka olduğu için herkese iş yaptırmaz. Elini de aşağı indir böyle, rahat ol benim yanımda. Sen benim bir kardeşimsin.
Sağ ol abi.
Gençlerin önünü açmamız lazım. Beni kırmadın geldin ya, şeref verdin, hoş geldin.
Sağ ol abi.
Emeğine sağlık, çok güzel oldu.
Allah razı olsun abi. Sağ ol.
Bütün Tekirdağ hemşehrilerimize, hemşehrilerime selam, sevgi, saygılar olsun inşallah.